Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Sizler için her an çalışıyorum. Haberlerden oluşan bugünkü videomda sizler için Mihre Çellikol'dan daha bir yeni paylaşımlar yapmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler de videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız bildirim tonunu açık tutarak kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yine de yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.